Teknik direktör meselesi en önemlisi aslında taraftar için.
Doğru.
Hani evet, ekonomik durum, kasa kolaylığı dediğimiz tırnak içinde zaten onun garantisini daha yoğun bir şekilde Dursun Özbek adaylar arasında yaptığı açıklamalar ve projeleriyle açıklıyor ve veriyor.
Doğru.
Teknik adam konusunda ben anlıyorum ki Erden Timur'un da açıklamalarını dinledik. Dursun Özbek'in de hani konuşulduğu gibi çok son haftalarda bir hani Okan Buruk isminin netliği söz konusu değil. Orada hala bir çalışma sürüyor ve ben merak ediyorum kimler üzerinde çalışılıyor.
Ya ben orada biraz şöyle beyin fırtınası yaptığımda bu süreçte Erden Timur çok ön plana çıktı. Ama Metin Öztürk'ün de başkan olsaydı hocasının Okan Buruk olacağını biliyorduk. Ben muhakkak Metin Öztürk'ün Okan Buruk için Dursun Özbek'i yönlendirmeye çalışacağını düşünüyorum. Bu arada Metin Öztürk ekibinin Fatih Terim'i istememesi kadar normal bir şey olamaz. Çünkü geçen seçim Fatih Terim Burak Elmas'ın yanında pozisyon aldı bakarsak. Artı Fatih Hoca için hani ben o zamanın bu zaman olduğunu düşünmüyorum. 5. Fatih Terim dönemi Galatasaray'da olmaz cümlesi kuramam Melike ama hani ben çok işte iki aday için söyleyelim. Eşref Hamamcıoğlu için Mancini, Dursun Özbek için de Fatih Terim yakıştırmaları yapılıyor. Ben beklentilerimi söyleyeyim, tahminimi. Dursun Özbek için her şeye rağmen Okan Buruk diyorum. Eşref Hamamcıoğlu için de Roberto De Zerbi. Shakhtar Donetsk'ten ayrılan 42 yaşında İtalyan, yani yabancı bir teknik adam. Ben Dursun Özbek tarafının orada Metin Öztürk'ün de bence muhakkak bir inisiyatif. Çünkü Erden Timur Sportif AŞ'de gayrimenkullerle ilgilenecek. Orada hani hoca konusunda söz sahibi olacağına pek ihtimal vermiyorum. Muhakkak fikrini paylaşır. Tabii Cemal Özgerek'in düşüncesi de önemli. Ben yerli teknik adam bekliyorum. Çünkü hani projeler biraz da kısa vadede sonuç almaya odaklı ve Okan Buruk ismine bakarsak da Akhisar, Çaykur Rize, Başakşehir kısa vadede artı her açıklamasında Galatasaray için görev hazır olduğunu belirtmesi, hani kısa vade Okan Buruk denklemi kuruyorum ben Dursun Özbek açısından.
Şimdi Fatih Terim ismi de ama hala güçlü bir şekilde anılıyor Dursun Özbek ile. Hala Galatasaraylılar arasında bir ikiye bölünmüşlük söz konusu o anlamda. Hala Fatih Terim'i görmek isteyenler var. Şimdi sana şöyle geleceğim Ergin. Mehmet Özcan diyor ki hani Mancini, Fatih Terim konuşuluyor ama De Zerbi, Okan Buruk.
Evet.
Hani daha genç isimler, yine yabancı yerli, yabancı yerli ama
Evet.
42-47 yaşları
Evet.
evet.
Hem genç hem imkan olarak da hem mali olarak da hem kendi bütçesi hem kuracağı takımın bütçesi biraz daha mütevazi bir Galatasaray görmek zorunda zaten Galatasaraylılar bu sene.
mali olarak.
Demin az önce Mehmet'le onu konuşuyorduk. Dursun Bey ilk geldiğinde çok ciddi yatırım yaptı. Tudor dönemini hatırlayalım. Çok iyi kadro kurdu.
40 milyon euro. Bir de oyuncuların yıllık maaşını ekler Ergin, 100 milyon euroya yakın kadro.
Çok yüksekti. Evet. Gerçi onun şeyini göremeden, kadronun başarılarını göremeden bir hodri meydan deyip seçimse seçim orada bir kaybetmişti.
Dursun Başkan. Ya Melike, biraz ayakların yere basması lazım. Şimdi ben Galatasaray seçim sürecini takip ederken işte Sayın Eşref Hamamcıoğlu dedi ki Mancini bekliyor, gel dersek gelir. Öyle kolay değil. Evet, daha önce geldi mi? Geldi Galatasaray ama Drogba'lı, Sneijder'li ve daha Avrupa'da olan, Şampiyonlar Ligi'nde olan, daha yani hedefleri daha büyüktü o zaman Galatasaray'ın, imkanları daha genişti. Öbür taraftan mesela Metin Bey Dursun Bey'in listesine girdi. Şampiyonlar Ligi finalinden bahsediyordu. 2 sene arka arkaya şampiyonluk. Dursun Bey'i dinliyorum, diyor ki 2.8 milyar TL'yi ödeyip bankalar anlaşmasından çıkacağım falan. Yani bu size oy getirecek şey tribün ya da sokağın bu sloganları duyması değil. Genel kurul var orada. Belirleyici olan genel kurul. Onlar daha gerçekçi, neyin ne olduğunu ayırt edip bilebilecek bir grup.
Daha iyi biliyorlar diyorsun.
Teknik direktör konusunda da şimdi Ancelotti'yi getirin bugün koyun Galatasaray'ın başına. Fatih Hoca çalışmıyorsa bir yerde, boştaysa işte Bodrum'daysa ya da İstanbul'da bir yerdeyse çalışmıyorsa işler kötü gider gitmez o tribünde yine İmparator Fatih Terim sesleri çıkacak. Böyle olsun demiyorum. Yani ben bir tahminde bulunuyorum. Hep bu böyle oldu çünkü. Yabancı hocalara göre bence Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un Galatasaray taraftarı nezdinde tahammül eşiği daha yüksek.
Daha mı yüksek?
Yabancı hocaya 10 haftada bağırırlarsa işler kötü giderseden bahsediyorum. Yani negatif düşünüyoruz şu anda.
Hı hı.
Okan Hoca'yı da 20 hafta sürer yani bu. Sezonu tamamlama ihtimali de yüksek Okan Hoca'nın. Hem Galatasaray'ın içerisinden geliyor olması, hikayesinin Galatasaray'la güzel olması, hem yerli olması. Ya bunların hepsi bir artı sağlıyor Okan Hoca'ya. Ben de Mehmet gibi düşünüyorum. Sanırım Galatasaray'ın teknik direktörü ilk kamp itibariyle Okan Buruk olacak. Öyle bir hava alıyorum ben.
Sen de Dursun Özbek'in kazanacağını düşünüyorsun ve teknik direktörün doğal olarak öyle söylüyorsan Okan Buruk.
Öyle görünüyor. Ya şöyle iki tarafın güçlü kartları var. Mehmet de az önce onu söyledi. Biraz sanki at başı olacak gibi, at başı olacak gibi görünüyor.
Ben çok kafa kafaya bekliyorum.
Bir de Galatasaray kongreleri çok ilginç. Acayip şeyler, acayip sonuçlar çıkıyor yani.
Yani %55'e 45'ten fazla bir oran beni şaşırtır hani.
Şimdi
51-49, 52-48 öyle oran versem.
sandıklar saat kaçta kapanacak?
Orada bir divan başkanı seçimi olacak.
Orada bir
İlk kez bir kadın heyet bekliyoruz. Asena Dinçbaylı'yı. Bakalım onda normalde, ondan 3'te ama ben o zamanlar tabii üye sayısı da bu kadar fazla değildi. Bakalım ama her türlü tabii herkes oyunu kullanmak isteyen bir şekilde gelip kullanıyor, yetişiyor da o sandıkların sayılması yine akşam 7'yi 8'i 9'u bulacak
akşam.
İlk sandıklar herhalde Eşref Bey'e yakın gibi.
Melike. Tabii. Doğru.
Yani o önde gidebilir ama şey diyebiliyor muyuz?
Geçen
Dursun Bey sandıkları terk etmesin.
<laughs>
Sona doğru şey yükselebilir oyu.
Burak Elmas öyle kazandı, hatırlıyorsun.
<laughs> Burak Elmas öyle kazandı.
Evet, o yine aynı şekilde beklenecek enteresan sonuçlar değişebilir yani.
Tabii. Doğru.
Bir belirleyici fark, çok enteresan yani. İlerledikçe Burak Elmas'ta da öyle oldu. İşin rengi değişebiliyor.
Evet.
Tabii orada jenerasyon.
Yani maç gibi bir şey seçim takip etmekte gerçekten.
Hani ne alanda olursa olsun böyle büyük bir merakla ekranlara kilitleniyorsunuz.
Evet.
Biz de canlı yayında burada takip edeceğiz elbette tüm gelişmelerini seçimin. Diyelim bir virgül koyalım. Görüyorum yazdıklarınızı, transferle ilgili de çok merak ettiğiniz konular var. Adaylarla ilgili sorularınız var. Daha yolumuz uzun. Ekranlarını yeni açacak izleyicilerimiz de olacak ilerleyen dakikalarda. Onlara da aktarabilmek adına şimdilik Galatasaray'a bir virgül koyuyorum ama devam edeceğiz. Şimdi Fenerbahçe'den bir haber paylaşacağım. Artık bir klasik haline geldi. Artık adını da içinde City olduğu için mi bilmiyorum. Bir ara bir Başakşehir konuşulurdu hep böyle performansı düşen futbolcularımız, milli futbolcularımızla ilgili özellikle.
Ha.
Şimdi Hull City konuşuluyor. Ve Ozan Tufan da Hull City'nin yolcusu. Artık detaylar haberimizle bir anlatalım. Fenerbahçe ile bonservisi için milli futbolcunun anlaşmaya vardı Hull City. İngiltere'ye dönüyor Championship ekibi. Hull City 27 yaşındaki orta saha oyuncusunun transferi konusunda Fenerbahçe ile anlaştı. Artık resmiyet kazanması bekleniyor. Son dönemde Mesut Özil ile birlikte kadro dışı kalmıştı. Ozan Tufan, neler söyleyeceksiniz?
Ozan ne yapıyor acaba kadro dışı kaldığından beri? Ben bilmiyorum mesela. Bilen var mı? Şimdi ilk Premier Lig hikayesinde aslında çok da kötü bir Ozan değildi. Biraz hazır gitti aslında oraya. Şimdi oradan sonra bir demecini dinledim. Diyor ki top taça çıksın diye dua ediyordum diyor. Yani bekliyordum ki top taça çıksın da nefes alayım. Yani Premier Lig ya da işte Championship fark etmez. O adanın temposundan bahsediyorum.
Çok. Evet.
Şimdi evet biz hep yıllardır Ozan'ın potansiyelini konuşuyoruz. Ara ara gördük, doğru. Ama yani bu potansiyel sahaya yansımadığı sürece, bu potansiyel skora, tabelaya, oyuna yansımadığı sürece ne kıymeti var? Dolayısıyla ben kadro dışı kaldığından beri ne yapıyor bilmiyorum. Hani elbette bireysel antrenmanlar yapıyordur. Ama oranın temposuyla mevcut Ozan'ı düşünüyorum. Yani inşallah bunu da kullanamazsa geçmiş olsun yani. Son fırsat. Bu genç yaşta son fırsat.
Son fırsat.